Merhaba arkadaşlar, bugün Erdek'e geldik. Ve Ege benden bıktım.
Ve Beril'in
İlk, ilk girişte size böyle bir oda karşılıyor. Burası oyun odamız. Odama girebilir miyim? Burası odam.
ikimizin.
Açar mısın kapıyı?
Açılmıyor. Yürüyor.
Burası da banyo. Bu kapının arkasında. Ve burası güzel şeyimiz işte. Oyun, oyun odasını gösterdiysem öyle diyorum.
Fış fış eder burayı.
İşte tekrar göstersin neyse. Şimdi arkadaşlar ben biraz atayım.
Fış fış eder burayı.
Şimdi kemik kırmaca oynayacağız, oyunu anlatıyor. Şimdi biz işte koltuk, biz şimdi oyun odasında koltuktan koltuğa atlayacağız.
Kurbağa gücü.
Ne, ne, işte ne kadar sonsuz canımız var, ne kadar canımız acırsa o kadar canımız gidecek.
Ve az önce benim ayağım
<laughs>
görüyor musun?
Ben de yaparım. Allah düştüm. Canım acıdı, bir canım gitti.
Ama benim hiçbir şey gitmedi.
Ya arkadaşlar ya ben aslında oynamak istemiyorum. Ben bebek miyim oyun oynayacağım? Odama giriyorum ben. Sen burayı kilitledin mi?
Hayır. <laughs> Tabii.
Aa, kilitlemişsin.
Ne istedim be? <laughs>
Arkadaşlar burada şekerlerimiz var. Aslında gerçekten benim şekerlerim ama Egemen'le de paylaşacağım. Şey, yarın iki tane yiyeceğiz.
Ama ben bir deliyim.
Ya, yarından sonraki günde iki tane yiyeceğiz.
Evet artık barışalım mı diyorum.
Tamam hadi barıştık.
Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Kuduruk odası.
<laughs> Oyun odası demek istedin.
Evet kuduruk odası ama çünkü biz burada kuduruyoruz şu an. Arkadaşlar şimdi bir beni çek Beril. Beril bizde.
Yok. Bir dur. Ne yapıyorsun ya? Biraz bana izin ver. Ah, ah! İkimizin de bir canı gitti.
Fış fış eder burayı.
Bu kadar hızlı gidersek ama düşeriz Egemen, yavaş ol biraz.
Evet benim de şu an başım dönüyor.
Benim de dönüyor. Her an düşebiliriz. Ve ben az kalsın düşüyordum başüstü.
Ah! Bir şeyim acımadı.
Egemen iki. Aa, acımadı mı?
Hı hı.
Ay. Keşke acısaydı.
Neyse. Egemen bizim odamıza gidelim mi şimdi?
Şeyler kure. <laughs>
Hadi yatakta zıplayak.
Lan benim bir kere burada kafam çarptı. <laughs>
Evet. Arkadaşlar ben lampayı tut.
Dokundum. Beril. <laughs> Tutuyorum yalnız. Fış fış şeyden kure. Aa, buradan zıplayacağım.
Sakın.
Buraya nasıl geliriz ki?
Oraya, oraya her an bak düşebilirsin şuradaki boşluğa. Valla düşersen benden değil. Düşersen benden değil.
Ama incecik bir bok mu yani böyle?
Üf, Egemen ya bir kere videomda şöyle konuşma.
Tamam arkadaşlar. Ona sakın bir şey demeyin.
Evet arkadaşlar. Şu an şurada bizim bavulumuz var. Tabii ki de bizim bavulumuz en iyi bavullardan biri. Üstüne oturunca bile insanları taşıyabiliyor ve bütün insanları taşıyabiliyor. Bizim bavulumuz çok kalitelidir.
Ay. Beril.
Ne?
Bir bak.
Erik dalı mı oynayacaksın?
Dur elime bunu giyeceğim ve gezeceğim.
<laughs> Ciksik ya, ciksik.
Ciksik deren manyak.
Ciksik işte, ciksiği sen biliyor musun? Arkadaşlar ciks, ciksik'in ne olduğunu bilenler yoruma yazsın. Tabii ki de yorumlar kapalı değilse. Ciksik. Size söylüyorum. Ciksik. Cik. Ciksik.
Google see.
Ciksik. Küfür et.
Ay Google. Sen öyle dedin ciksik.
Tamam.
Google see.
Şaka şaka. Küfür etmiyorum.
Google see.
Ya, ya ne yapıyorsun ya?
Bak. En pis burun ayakkabısı.
Ay! Ay özür dilerim ya. Düştü üstüme.
Evet arkadaşlar. Bugün bavul yeme challenge yapacağız.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Kaydıkçının pış pış eden münave.
Biz, biz, bizim bavul bütün insanları taşıyabilir. Ama en çok da beni taşır.
Ama bebekleri daha iyi taşır. Şimdi sıra bende.
Peki ben... Neyse. Otur. Çok kaliteli değil mi? Güzel değil mi? Ne oldu? Çok kaliteli görmüyor musun? İn bak nasıl kaliteli. Çok kalitelidir.
Ee, Aa gel burada bir şey var. Kuş gördüm. Aa merhaba. O ne? O tuz mu? Tuz mu? Aa bak şimdi. Ve bak kuş. Sesi. Ve burada sinekler bizi yemek istediği için buraya takıldı. Evet arkadaşlar, bugün biz Beril uyuyacağız. Ve yarın şu kırmızı olandan yiyeceğiz ve gideceğiz.
Evet, aslında denizde yeriz, götürürüz. Ve diğerlerini de işte şimdi, şimdi sonra onu yiyince üç tane kalacak ya.
Fışı fışı
Ben birini tekrar evime götüreceğim. Diğer ikisini yiyeceğiz.
Geri.
Heh.
on beş kere kemiğim çıtladı.
Bunu şuraya koysak. Bunu şuraya koysak.
Bak.
Ben şeyimizi alıyorum.
Geri. Kapattım.
Ben odamda kalacağım.
Bir tane de kilitleyeyim o zaman. Öyleyse kilitleyeyim.
Hemen anahtar burada canım.
Be Beri. Orada bunu ben getireyim. Bizim serinleme şeyimiz arkadaşlar. Beni de göster birazcık. Oh. Çok güzel ya. Beril. Çat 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 çat.
Onu bence yerine koymalısın.
Tavuklar yüzden
Hadi kemik kırmaca oynuyoruz tek.
Ve kemik kırma az önce ben on beş kere benim benim ayağım fırladı. O yüzden ben on beş kere gitti.
Egemen öyle yapmak yok ama sadece düzgün atlayacağız. Ve yavaş. Artık öyle yok. Egemen düzgün yap.
Bismillah.
Ay ya ne yapıyorsun ya? Niye üstüme atlıyorsun? Oynamayacağım en sonunda. Sakın üstüne atlayayım deme. Ben diyorum.
Ay başım doluyor.
İşte öyle yaparsan böyle olur. Umurumda.
Şunlar diyor. <laughs> Tamam Beri.
Aç şu kapıyı! Öküz.
Hemen bak kapıları vuruyorsunuz, sıkışacağınız araya. Vallahi anneciğim.
Ya yüzüme kapıyı kapatıyor, çıkacağım.
Kapatmasın, şikayet ederler bak.
Neyse arkadaşlar, ben videomu bitireyim şu gelmeden. Odamda hatta. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bye.